Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bu sizlerle beraber arkadaşlar Slendrina adında bir oyun oynayacağız. The Child of Slendrina adında bir oyun oynayacağız. Bakalım nasıl olmuş. Medium. Loading. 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 Evet, loading. Sanki küçük ya. Bu ev. Evet. Loading. Heh, oldu. Bu oyun korkunçmuş. Biraz yani. Oha! Örümcek geçiyor. Örümcek geçti oradan. O Granny'ci eski örümceğe benziyor biraz. Hmm. Bir odadan başlattı. Ee, şey kilitli. Bu ne? Buna basabiliyor muyuz? Yok, hiçbir şey yok. Buna? Yok. Ee, kapı kilitli. Ne yapacağım ki burada? Buna basabiliyor muyuz? Yok. Ee, evet. Buna? Yok. Şuna. Aha, anahtar. Al abi. Bura, bura açıyor mu, değil mi? Heh, bura açıyor. Evet. Bir ayarlara bakalım. Yok yok. Tamam. Ya korkuyorum ya. Ben korkuyorum arkadaşlar, bir şey olacak diye uzaktan tutuyorum. Lan! Ödüm koptu.
Böyle diye çıkıyor. Oha. Korktum lan. Lan böyle diye çıkma. Aha anahtar. Lan ne ha? Elim terliyor. Ne oluyor? Bir anahtar bulduk. Nereye açıyor bilmiyoruz. Ya böyle diye çıkma. Korkuyorum ya. Lan ödüm koptu lan. Ben easy'de oynayacağım. Evet. Easy. Easy'de oynayacağım. Ödüm koptu lan. O kadar. Neyse. Tamam, skip skip biliyoruz biliyoruz. Hemen. Şurada mı? Yok. Şurada mı? Heh, burada. Ödüm koptu ya. Allah Allah. Çıkma ya. Çıkma ya. Korku değil mi içeride? Bu. Çık. Ha, yok. Gelme ya. S G ya. Haydi öldük. Hadi. Ne bulduk? Galiba anahtar parçalar. Ödüm, ko ödüm kopuyor. Çıkacak.
Alana kısıldık sanki ya. Kovalamacı oynuyoruz. Sanki kovalamacı oynuyoruz. Artık. Watch the video. Okay. Hı? No thanks. Game over. Ya da game over, game over ya. Ödüm kopuyor, ne yapayım abi? Slendrina olmasın. Oh, güzel. Help, help. Lütfen. Lütfen help. Ya bu ne ya? Bir dakika. Ha, Slendrina. Hard modda oynayayım mı? Hard. Oo, hemen. <coughs> Ödümüz kopsun. Oo, korkuyorum lan. Bu bir de Slendrina evime gelmesin. Buruk. Buruk. Hadi hadi. Evet. Buradan mı? Önce buradan başlayayım. Yok, düşmedi. Burada mı? Yok, burada. Hı. Mutlu oynayayım ya. Böyle.
Korkuyorum ya. Niye hard modda oynuyorum? Ben deli miyim? Ha, ben deli miyim? Bakmıyorum. Arkama bakmıyorum. Yine çıkacak yine. Bir dakika, geliyor mu? Oha! Oha, oha, oha. Aç video. Lütfen. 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 Geliyor. İnternetim mi kapa kapalı? Bir şey diyeyim. İnternet. Aa. Neyse arkadaşlar. Bir videonun sonu. Oha, ne kadar oyun indirmişim. Bir, dört. Oha, altı tane oyun indirmişim. Neyse. Şuna bakar mısınız? Şu tipte bak. İki tane var. Ne bileyim bu bu Pennywise. Pennywise. Bir de Scary Teacher. Bir de Winning World. Bir de The Child of Slendrina. Oğlum bu ne ya? Bu ne? Yürü be kardeşim. Bu ne biçim kız? Ay. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.